Doruk'la birlikte e, başlangıç giyindik. E, Gö- Görkem ve Ayaz giymek istemedi. Onun için bir şey demedim ben. Neyse. Neyse hadi bakalım.
Merhaba bu arada arkadaşlar, ben ilk defa video çekiyorum da bunları.
<laughs>
Hayvan gibi girdim böyle lafın üstüne de kusura bakmayın.
Arkadaşlar öncelikle selamun aleyküm. Bunlara bakmayın siz.
Tamam tamam. Hadi.
Hepinizin
Aynen, bu arada birisi de e, eksik geçti. Şey de var. E, Katana.
Oğlum katana sonradan geldi ama.
unutulduk gene ve boş ver. Gene unuttular bizi be.
Burada adam var.
Arkadan kimin kardeşi ağlıyor lan?
Öldü.
Harbiden.
Gülüyor mu ağlıyor mu belli değil.
Diye böyle.
Kardeşinin sesini kısabilir mi?
Kardeşim namına.
Bizim kardeşimiz yok. Ben rahatım.
Oğlum ben hiç rahat değilim. Benim kardeşim var. Ve beni rahatsız ediyor.
Benim kardeşim var ama uyanık değil.
Ha. Şöyle. Kuruluş.
Beyler siz maçınız bitene kadar ben bir dakika hemen gidip
Öldürecek bunu.
Evet,
geliyorum.
Tamam.
şey geldi. Böyle.
Dum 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 dum. Allah! Birisi öldü. Kaptan Amerika. Gerçek yüzümü göstereceğim. Ben T-Rock'um.
T-Rock mu?
Evet.
T-Rock e, efsane bir sandık.
Nerede?
Aldım. Mor, mor sniper çıktı.
Allah!
Ha.
Masmavi her yerde. Masmavi.
Allah! Bismillah. Ah!
Her yerde masmavi gibiydi.
Böyle burada hazine vardı. Burası ne? Burası Kor Kara Sakal'ın hazinesi. Onu, onu eskiden şey bulmuştu.
Aa, kimse bilmiyordu.
Benim büyük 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 babam bulmuştu.
Benim anneannem buldu lan, hayırdır? Benim anneannem Marslı.
<laughs> Kimdi?
Bakın anneannem buradan size selam gönderir ha.
<laughs>
Veya Biyoz oynayalım mı?
Anneannesi Marslı gibiydi.
Biyoz Mars girelim mi?
Zomars gideceğiz oğlum zaten.
Oğlum dört, dört ay sonra Fortnite'a girmek de ayrı bir duygu ha.
Tamam tamam neyse.
Hop şöyle bir sürü şey alalım.
Bu sesi kim yapıyorsa ben onu
Bu yıkılıyor mu? Yok, yıkılmıyor. La! Kim bastı bunu?
Sizin amınıza.
Baş.
kendi tükettim burayı ben. Yedim bitirdim valla.
Tamam, küfür etmiyoruz.
Ayaz vallahi bir tane efsanevi çanta bize verseydin ne güzel olurdu.
Bak oraya yemiş bitirmiş.
Savaş.
Valla ben de efsanevi deşici, mor çatışma taarruz tüfeği, ondan sonra mor
Yok. Şöyle yapalım.
Ne diyorsun lan?
ağır keskin nişancı, tepik.
La.
Teptiririm size ha.
Bazı teptirirmiş ha. Adam olma. Abi sen bizim teptireceksin.
Birazdan Zone Wars oynarken kim kimden olacak?
Bilmiyorum.
Allah. Herkes tek oynar bence.
Oğlum dört tane takım var. Beş kişiyiz.
Oğlum Biozon varsa beş takım var.
Hayır.
Oğlum sen ne zaman Biozon varsa oynadın?
Bir Zone Wars demiyorum ki ben.
La.
Sen çift tut mu oynuyorsun?
Ee, yani şey var ya bir tane. Bir tane Tilted oynamıyorum oğlum.
Çift tut da takım yok.
Şey diyorum ben. üç v üç Zone Wars.
Ha. üç ve üç. Ha tamam.
Ya direkt, veya direkt Biozon varsa girelim.
Bizim şey gibi.
Herkes tek olsun.
Adam var oğlum burada.
Nerede?
Nerede?
Nerede acaba? Allah Allah.
Ben zaten oynamayı bilmiyorum.
Allah Allah. Ben yarım saattir konuşmuyorum Allah Allah.
Ben, ben zaten oynamayı bilmiyorum.
Birisini alacağım.
Şöyle geliyorum.
Ayaz ben de geliyorum.
Bir gitti.
Durun.
Bu arada videoda oynuyoruz da e, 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 neydi?
Maske gibi giyeceğim.
Ee, e, e.
Burak senin kaç takipçin var?
Ee, otuz iki. A, pardon otuz bir.
İyiymiş.
Arkadaşlar, arkadaşlar buraya abone olmayın. Takipçimiz gibi. Tam kıvamında bir takipçisi var, otuz bir. Değil mi Burak?
Tam tersi, abone olun.
Adı, bu arada adın ne, ben de takip edeyim.
Hum Lord.
Ne?
Oo.
Hum Lord.
Tamam, takip ettim.
Who Lord?
Tamam.
Ne ara YouTube'a yazdın da telefonu açtın da YouTube'a girdin de yazdın?
Zaten telefonum YouTube'daydı. Film izliyordum.
O Burak olsun.
Ee, şimdi
Ben, ben oynamayı bilmiyorum.
Niye?
Biriniz bana öğretebilir mi Fortnite'ı?
o oynatırız.
Ya da ben güçlünün tak... Bakın ben güçlünün takımının beyler, ben güçlünün takımından olayım.
Öğretiriz.
Ben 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 en güçlüsü benim aralarında.
Ayaz bana da
Tamam ben
Adam var.
öğren. Bana
Birileri bana sıkıyor.
Bana da çıkıyor.
otuz bir vuruldu.
Öldürdüm.
Evet.
iki tane dansım var. Bir tane Renegade'im var, bir tane de oyunun verdiği normal dansımdan var.
Karşıdan da ateş ediyorlar bu arada, dikkat edin.
Tamam.
Oha oha.
Orada. Bir pompalıyla daldı.
Bu hayvanlar altımı kıracak.
Erittim bir tanesini öldürdünüz.
Sal bana, sal bana Doruk. Doruk. Sal bana diyorum.
Öldü.
Lan kurt. Yürü git.
Şunu şey...
Tipe bak ya.
Heh.
Çalayım ben her şeyi.
Ben de çalıyorum.
Ama benim lootum zaten kötü biraz insan salar ya.
Şimdi şunu kese. Hop. Plazmamla kesiyorum hem de. Kesiyorum yani.
Ayaz sen de.
Oğlum ben bir tanesini sniper'la bir çaktım dibimdeyken.
Beyler gelin şeye. Kaloriliye.
Benim bu tarafta adam olduğu için ben adama gidiyorum.
Nerede?
Aa önüme şey gitti. Burak ne olur sal Burak ne olur.
Tamam salıyorum. Zaten adam var bende.
Adama gidin lan siz.
Oğlum bunlar mas... Yeşil asker e, Master Chef.
Adam nerede?
Master Chef izliyorlar.
Gelin bunu alın.
Demek. Ne alaka yani?
Gördüm adamı.
Tamam öldü. İki, ikisi de öldü.
Görmedim.
Bir tane bir tane daha var.
Bir kişi daha var.
O da Joker tabi. Şöyle bunu da vur. Öbürkü nerede lan? Ha buradaymış.
Burada da var, burada da dikkat edin.
Bunu da tek kat.
Hayvan üstüne indi, otuz vurdum.
O hayla.
otuz otuz vurdum canı Ayaz.
Hop sniper
Helal.
Ya ikili mi çaldı birisi?
öldürdüm.
Ben şu çekiç taarruzu alayım.
Adam varsa kontrol edin ha. Ondan sonra birileri bize tek atacak falan filan.
Adam var.
Bana kimse tek atamaz vallahi. Biraz da adamı bana salın lan.
Kanka kaç kilim vardır Allah bilir.
Tamam bu senin olsun.
Dört.
Ben sandığı açayım da.
Hayır! Prolar pro pro pro.
Ne oldu?
Bunlar pro.
Ayaz yardıma geliyorum.
Oha be!
Ayaz ben sana doğru şey atacağım kanka. Yardım etmiş olacağım. Oo, birisine eridi.
Merak merak etme bunlar biraz noob.
Ben değiyordu.
Oh shit.
Tamam.
Doruk ne yapıyorsun Doruk?
Kanka buradalar.
Neredeler lan?
Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm ben de sizi sıkarken.
Baydık.
Orada.
Oğlum alan, alan geliyor.
Geçiyor.
Ben onlara gidiyorum.
Takipteyim ben.
Bana sal, bana sal o gemiliği. Ben gemiliğe gidiyorum.
Kaçtı bir tanesi.
Kaçtı bir tanesi ama ben o peşindeyim.
Bir tane daha kaçıyor. Mermilerinizi doldurun.
Ben doldurdum, vuruyorum, sıkıyorum. Gemidekini erittim. Gemideki patladı. Öldü gemideki. Gemideki öldü, bir tane kaldı.
O da öldü. Birisi de öldü zaten.
Nerede? Kanka benim yanımda var. Vurdum.
Alana çabuk alana.
Ben alandayım şu an. Ama tam
Ya.
Ben şu pompalıyı seçeceğim abicim.
Aa!
Ee, tepiyi bıraktım.
Berat senin kaç kostümünüz var?
Benim yetmiş yedi.
benim on bir.
Öldürdüm bunu da.
Benim bir.
Bu arada ben herkesi öldüm oğlum.
Benim komşum yok ki. Sadece bir
Herkesi.
Benim iki tane var.
tane komşu yok. E, yok üç tane komşu var.
Fazla mı az mı?
Ayaz sana güveniyorum.
Bana sniper
Ayaz, Ayaz bak buldum, bir şey buldum. İşaretledim.
Birisi öldü. Beyler gelin.
Ayaz kanka bak. Ayaz kanka şunu al, çok iyi.
Öldü.
Burak sende A M N A M mi vardı?
Gel, gelsinize.
Geldim ben.
Öleceğim burada. Oğlum koruyun biriniz.
Abi!
Ayaz ben sana yardım ediyorum.
Burası.
Abi bu ne ya?
Bayağı erittim. Kanka bayağı erittim hepsini.
Ben adamın peşinden
Vurdum. Amına koydum bunun yarrağı.
Öldünüz mü?
Kanka bana yardım et Ayaz.
Ölüyoruz.
Ayaz yanımda bir kişi var.
Bunu tutun, bak size taktik vereceğim.
Oha oha.
Sadece
Oğlum
Ayaz adam.
benim,
La oğlum bot beni öldürdü.
benim yanımda da bir önümde birisi var.
Ay, ay, kanka benim yanımdaki can dolduruyor.
Ya hayır be.
Benim yanımdaki can dolduruyor.
Ona dalama. Çabuk bize yardım. Abi.
Ayaz şuranın içine gel, beni kurtar beni ben kanka bak burada bir şey var.
Şu an hangi gözüküyor?
Ben.
Sadece mi?
Ha tamam.
Ayaz beni de Ayaz beni kurtarabilirsin, niye kurtarmıyorsun ya? Yanındayım, aşağı gel.
Gel buraya, gel buraya.
Ondan ondan sonra bizi kurtarın.
Gel gel, burada gözükmez. Aç. Gel.
Bekle, olduğun yerde kal.
Döneyim dön dön dön. Kit falan var mı?
Yok bende hiçbir şey. Kaçmamız lazım.
Bende kalkan var. Al.
Kaç tane?
Ay ya sendeki sarı bulut ne?
E, al, al kanka.
Sarıl.
Alma. Alma, alma onu sakın.
Tamam almayacağım zaten, ne yapayım. Şunun içinde biri vardı.
Sessizce bir sessizce bizi kal bizim kartımızı alın.
Ha sizin kartı biraz da ananı. Aç onu!
<laughs>
Ayaz, Ayaz,
Ya!
La oğlum.
Ayaz arkanda, arkanda, arkanda. Arkana bak, arkana. Beni öldüren tarafta.
Allahu Ekber!
Lan Ayaz ile beyler uçtu. Ve Ayaz ile ben Ayaz'ı rapor ediyorum.
Ha.
Neyse abi?
Can da gitmedi. Can da gitmedi.
Hayır, hayır la Ayaz'ın ne? Ayaz'ın şeyi var, bulutu. Mistiği var onun. Ne sinirli?
Beyler en fazla hanginizin kili var?
Benim.
Benim beş kilim var, on iki kili var şeyin.
Benim.
Aynen.
Kaç tanesi bot?
Onu ona sor. Yes git. Alırsam var ya.
Var ya güzel olur.
Ayaz hemen buraya git Ayaz.
Lan gidemem, adamlar var.
Her yerde her yerde adam kaynıyor.
Ya haritada böyle garip bir şey var. Haritadaki o şey ne?
Benim kartı alırsan bir de çocuk daha alırsan kazandık.
Evet.
Alacak da nasıl kurtaracak?
Şu anda da kazanabiliriz zaten.
Nasıl kurtarabilir? Bir tek burada kurtarabilir.
Harbi nasıl kurtaracağım?
Başka da kurtaramaz.
Ayaz sen beni kurtarırsan, e, alırsan kartımı kurtarabilirsin.
Kurtaramaz, kurtaramaz.
<clears throat> Hadi alırsın. Ayaz.
Alacağım zaten. Bizi öldürenler orada mı?
Kanka buluta hemen bulutla uçsana.
Görkem'in kartı gitti.
Uçamam oğlum.
Adamlar görür.
Bu arada bu
Bir de
Evet.
oyundaki uçma ne? Aa, solda double pump var.
Biliyorum. Beni
onlar şimdi
Ayaz solunu kapat.
alabileceğimi sanıyor.
benim gibi hasar verecekler şimdi.
Ayaz solunu da kapat. Solunu, e, arkanı falan da.
Ha beni, ha Bambi takımı bin, onlardan birisi beni öldürdü.
Bende de.
Kilini al bari. Bulut bas, bulut bas.
Bulut mu?
Bu bastığını boş. Ayaz öldü, geçmiş olsun.
Hayır.
Nereye?
Bizim kartımız da gitti, geçmiş olsun.
Bu kadar şarjı var mı? Tamam.
Al, alam
Tam kapı açık kalsın.
başlatamıyorsun ki bizim kartımızın süresi bitti zaten.
Anne gel de anahtarı al.
Benimki bitti.
Doruk'unki gitti, geçmiş olsun. Benimki de bitti, geçmiş olsun.
Benimki daha var.
Geçmiş olsun.
Ayaz saldırma, canın yok. O neydi?
Amin amin.
Ayaz ben helal.
Az alırsın.
Ayaz hadi.
Sekiz canlı alır. Umarım.
Ayaz kaça... Lan options'lı harita açılmıyor.
Hayır.
Oğlum o var ya bot.
Bu arada Ayaz'ın alma ihtimali yoktu.
Benim benim şeyimi almış adam. Benim benim misteğimi almış.
Bu mağazaya yeni gelmiş. Ben mağazaya yeni geldiğine bakmadım.
Neyse arkadaşlar, bugün hep bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, hep beğenmeyi, abone olmayı, bir de yorum atmayı unutmayınız.
Hepinizin amına.
Kendinize iyi bakın ve bye.